Evet, Nine Kings Taş Kralı oynuyoruz. Avantajlardan bunu açtım. Rütbe başına seviye başlar. Kale rütbe başına artı bir seviye başlar. Kule rütbe başına daha fazla hasar verir. Bunlar var. Zorluk Lord'u tamamlamışız. Bir de Baron deneyelim. Bakalım zorlanacak mıyık? Kaleyi koyduk. Taş ocağını koyduk. Şu an başlangıç için iyi. Taş ocağı artı iki hasar veriyor. Yaban domuzu koyalım. Yaban domuzu şimdiden bir ön saflarımızı koruyacak bir elemanımız olur hem. Öylesine on beş sağlık altı hasarlık. Ateş kulesi hemen önemli faktörler. Ateş kulesi Taş Kralı'nda fix yapılması gereken şeydir. Yeni bir politika. Hemen tüm kulelerin hasarını ikiye katlar. Kritik verme şansını. Kule değil mi bu? Kale. Kulelerin hasarını ikiye katlasın. Mantıklı olan. Savunmacı da koyalım. Artı yüzde iki hasarı da koyduk. Savunmacıları zaten çıkartacağız aradan. Ateş kulesini koyduk. iki seviye yaptık. üç olduktan sonra bize sadece düşman lazım. Bakalım bir tane klon. Kartını klonlar. Ne geldi? Kehanette belirten senin elinde en fazla yirmi altın bulunursa altın en fazla he, yirmiyi geçmeyecek. Tamam. Öyle yapalım o zaman biz de. Şimdi şöyle bir bakalım. Elimize ne geldi? Savunmacı. Savunmacıyı e, şimdi balistayı atacağım. Biraz paramız bulunsun. Kehanette belirtilen seni gelene kadar biraz harcarız tabi. Açgözlülük kralı değiliz, bir şey değiliz. Yaban domuzunu koyduk. Kime hasar e, savaş açsak hiçlik kırını açalım. Çiftlik müflik verir bize. Tamam. Hmm, yaban domuzu üç oldu. Tamam, okey. Ateş kulesini hemen üç yaptık. Bize fener lazım. Feneri üç yapacağız. Taş ocağı da lazım bize birkaç tane. E, bitişin Joker daha iyi olur bize. Adak alalım. Klon alalım. Hepsinin fiyatı arttı. Yenileyelim. Elimizde çok para kalmasın.
Ee, Joker'le taş ocağını bir seviye atlatalım. Klonlayalım bunu. Taş ocağı iki olsun. Savunmacı iki yapalım. Elimizde o e, adak kalsın. Ateş kulesi bir tane daha koyalım. Krallığımızı hemen bir genişletelim. Devleştir. Tapınak, tapınak, tapınak abi. Tapınak iyidir. yüzde on arttırıyor sonuçta öyle. Bakalım tapınağı da arkaya yerleştirdik mi bakalım. Bunun yüzde on bir saniye vuruşunu mu arttırdı? Ben onu anlamadım tam olarak. Kesemedim olayı. Şimdi gelişim kralını da tokatladık bayağı. Bize toplar yayar lazım. Hafriyat olarak şu anlık bir şeye gerek yok ya. Adak verelim savunmacıyı. Joker diyor. Bunu seviye atlat. Bunu atlat. Seçili arsaya bir klon koy. Hasarları bir artsın bunların. Klon yapıştır. Binaların etkilerini bir kez daha uygulaması benim için daha iyi olur. Ee, kimi klonlayabiliriz? Yani burada bir tapınağı klonlarız. Tapınağı iki yaparız. Ateş kulesi kaç? Ateş kulesi iki. Bir sonraki tur yenileme basacağım full. İnşallah yani yanlış hesap yapmamışımdır. Başarısız olmaz. elli altın. Yenile. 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 Savunma odaklı. Başarısız olduk. Şövalyeyi öne koyalım. Savunma odaklı yakın dövüş birliğimiz olsun bari. Taş ocağı bizim kaç? üç üç değil mi hepsi? üç üç. Yani bir tane daha ateş kulesi yaparsak. Saniyede vuruşu az bu arada ya. Bu kalenin biraz daha artık fener lazım bize. Düşman seçmemiz lazım. Şimdi nereyi genişletebiliriz ki? Onu böyle genişletsek. Seviye atlasa üç seviye oldu tapınakta. Çok iyi oldu. Zaten diğerleri üç seviye olduğu için tapınakta üç. Tuzak artık ilk kat hasar verir. Sal, kulelerin saldırı hızını yüzde elli arttırsın. bir oldu. O da iyi abi.
Şimdi demirciyi koyalım. Bitişindekilere artı iki versin. Hadi demirciyi yapıştırdım buraya tekrardan. Bayağı hasar çıkartacağız gibi ama açgözlük kralıyla bir karşılaşmam lazım benim. Savaş ilan etmem lazım. Duvar yapar. Barış. Barış kimle barış yapabiliriz? Gelişim kralıyla ne yapabiliyorduk ki? Abi gelişim kralıyla barışabiliriz ya. Bir tane duvar yapar, yapıştır buraya. Duvar çok önemli şu an bizim için. Çiftlik gerek var mı? Şövalye. Şövalye yapıştır abi buraya yine. Dursun mu dursun. Hasar iyi de saniyede vuruş çok iyi değil gibi. Fener olsa saniyede vuruşu da artacak. Yenile. Bana fener lazım, fener. kırkla yenilersek neyse asker alalım bir tane. Askeri yapıştır abi. Buradan bir yirmi yedi kişiye çıkar bunları. Hasarlı üç yüz elli yedi, elli iki, elli yedi. Kazanı yapıştır. Hafriyat dedik, kazanı koy. Dur bir dakika. Kazanı böyle koyduk. Yaban domuzunu da satalım. Yapacak bir şey yok şu an. Joker deyip buna bir level atlattırırsak okey bence. Bitişiğindeki arsaların hasarını arttırsın da. Taş ocağını bir sanki buraya alabilirim. Şimdi kazanı geliştireyim bir. Şimdi hafriyat gelirse bunu buraya alacağım. Revizyon ya da çekeceğim bunu buraya. Taş ocağını. Buraya demirciyi koyacağım. Bunun hasarı artsın. Siz biraz artın. Sayınız çok düşük çünkü. Bak hasar yine yükseliyor. Eyvallah ama şu an benim istediğim bir politika gelmiyor ya. Heh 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 geldi. Kule kubbe. Gelmesini istediğim şey buydu. Çiftliği yapıştıracağım şu anlık. Yapacak hiçbir şey yok. Bakın şimdi kule kubbe geldikten sonraki ortama bakın. Tınk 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 bin. Hasarı bine çıktı. Bakın. O kadar hızlı koymaya başlıyor ki bir zaman sonra.
Fener geldi. Sonunda geldi. Kazanı bir level atlattıralım. Demirciye artık yapacak bir şey yok. Şu an alanım da yok. Alanımı genişletemiyorum da. Klonlama aldım, bir tane daha klon. İki kat daha hızlı inşa eder. Kule kubbe yapıştır abi. Kule kubbeden devam. Taş ocağında iki seviye yaparsam bak hasar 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 hasar. Full hasar artışı yaşıyor bunlar. Bak şimdi. Kule üretim hızı çok fena. Taş ocağı bir tane daha. Hasarları bir tık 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 tık. Toplam on iki kere buff alıyorlar. Hırsız var açgözlülük kralında. O biraz sıkıntı yaratacak bize. Ee, bakayım yani şu an neye versek burada kurtarır? Şu an aslında kazanı oradan almamız lazım. Neyse demirciyi şöyle atalım. Demirciyi ben niye öyle attım ki? Demirciyi şöyle atsam çok saçma oldu yani, orada bir yanlış bir hareket yap. Hafriyat alacağım. Burada. Üreme diyor. Çok yatırım yapıştırdım. Bir tane daha yapıştıramadık çok yatırım. Gözcü kulesini yapıştır abi. Gözcü kulesini arkaya koyabilirdim de hiç gerek yok şu an. Bak zaten hasar on beş bin oldu. Bak. Tık tık tık. Ateş kuleleri gidiyor yani. Çok yatırım. Bireyle barış, doğa kralıyla barış yapalım. Açgözlük kralı bize şu an lazım. Saniye şeyini yapıştırdık. iki iki. otuz bir bin hasar. iki bin hasar. iki bin hasar. Şu an çok iyi hasar. Hafriyat yapıştırsam. Hafriyatı aldım. Feneri koydum. Düşmanlar artık daha güçlü. Biliyorum. Mesela bak iki altmış beş. elli yedi bin hasarı var. Bir de saniye hasarı, yani saniyede vuruş hasarı artsa mükemmel olacak da işte. Bir tane de mancınık yapıştıralım. Bunu da mancını da arkaya koyduk. Zaten bunun saniyede vuruş çok düşük. Mitralyoza gerek var mı?
Nerede? Şey vardı daha demin. Ee, gördünüz mü? Hani bir tane boss vardı orada. Boss'a ne oldu diye soranlar olursa ben de bilmiyorum. Fener de artık buna saniye vuruş veriyor da buff'lar bir bitmiyor ki anasını satayım. Ne oldu demin? Lant bitmiş. Patlama. Patlamayı yapıştır. Paramız olsun biraz ya. Politika imzalayalım bir tane daha. Tınk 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 sesinden artık. İyi, oklar da gideceği yere varamadan bitiyor. Kulelerin saldırı hızını yüzde elli arttırdın. dört yüz, üç yüz on yedi, bu bir doksan. İyi, o da iyi, o da iyi. Böyle devam. Böyle devam, bakalım kaç yıl gidecek anasını satayım. yüz yılı göremeyiz de büyük ihtimalle. Ee, düşmanlara engel. Üreme. Yapıştır abi üremeyi. Zehir istifim var zaten üstünde. İstif zehir var. Sıkıntı yok yani, çözeriz. Patlama, kütüphane. Kütüphaneyi al, at. Biraz artık eleman mı doldursam etrafa, buralara buralara falan. O da iyi. Yaklaşmaya çalıştı yine de. Fener koysam, okçu alsam. Feneri böyle, okçuyu böyle koysam. Feneri koyduk. Okçuyu da koydum. Bunları da Fener iki buçuk altmış bir diyor. Öylesine bulunsun yani. Seçilen arsayı klonlar. Bunu da klonla. Bak tınk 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 tınk. Bitmiyor anasını satayım. Aa, arkada taş ocağı kalmış bir tane. Maden ocağı kalmış. Taş ocağı, maden ocağı ne fark eder? Aa, doğa akıllarıyla barış yapalım. Düşmanlarımız bunlar kalmaya devam etsin. Okçu sen git artık, mitralyoz gel. Hasarım fazla olacak başlangıçta. Çünkü bizim O, iyi. Ee, ateş kulesi yapıştıracağım bir tane buraya. Buraya bir tane daha ateş kulesi. Hasara bak. dört. dörttü bak. Şimdi tur başlayana kadar kaç olacak acaba? dört hasarı beş seksen olmuş. Arkada bir tane bulunsun. Bir tane buraya koyabilirmişiz lan. Zehir istifi de var. Şu an son turlar. sekseninci şuraya kadar dayanırsak belki bir şey olur. Bu tur tokatlandık. Banko tokatlandık. Bunu böyle koydum. Bir tane duvar yapar yapıştırdım. Çok da bir işe yaramayacak. Kaybettik zaten. beş hasar verebilen yer şimdi iki veriyor. Ve seksen yıl dayandık. Krallığım yok oldu. Baron modunda seksen sene hayatta kaldık. Bayağı bir şeyler elde ettik. Bence kont zorluğunu da açtık. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz bir sonraki bölümlerde. Bay bay. Tıp.